Şu anda trend olan 5 moda akımı. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Moda dünyası durdurak bilmiyor ve her geçen gün yeni bir akım karşımıza çıkıyor. Bugün sizlerle 2025'in tam da şu anında popüler olan, sokaklarda ve sosyal medyada sıkça gördüğümüz 5 büyük moda trendini paylaşıyorum. Bu akımlar yalnızca dikkat çekici değil, aynı zamanda stilinize modern ve güncel bir hava katmanın da anahtarı. Hazırsanız başlayalım. 1. Sessiz lüks. Minimal ama etkileyici, gösterişten uzak ama kaliteyi her haliyle yansıtan bu akım, son dönemin en çok konuşulan trendlerinden biri. Logosuz ama kaliteli kumaşlar, nötr tonlar, sade ama iyi kesimli parçalar ön planda. Dizi karakterlerinden Instagram influencerlarına kadar herkesin stilinde artık daha çok zarif sadelik var. Bej, krem, gri ve beyaz tonlarında, klasik kesimli bir blazer ya da ipek bir gömlek bu trendin olmazsa olmazı. İkinci Y2K'in romantik dönüşü. 2000'lerin parlak, enerjik ve eğlenceli tarzı geri döndü ama bu kez biraz daha yumuşatılmış haliyle. Düşük bel pantolonlar, mini etekler, parlak kumaşlar ve pastel renkler sahnede. Baby blue, soft pembe, lila gibi romantik tonlar, kelebek tokalar, crop üstler ve bol aksesuarlarla buluşuyor. Hem nostaljik hem enerjik bir görünüm arayanların favorisi. Üçüncü, transparan detaylar ve sheer şıklık. Feminenliğin modern yansıması, transparan kumaşlar, tül, şifon ve dantel gibi ince dokular, elbise, gömlek ya da etek gibi parçalarda öne çıkıyor. İçine braid ya da crop bir atletle kombinlendiğinde gündüz, zarif bir büstiyerle tamamlandığında ise geceye uyum sağlıyor. Cesur ama zarif bir görünüm isteyenler için mükemmel. Dördüncü, sportif şıklık. Spor kıyafetlerin sadece spor salonunda kaldığı dönem bitti. Artık taytlar, braletler, spor ayakkabılar, blazerlarla, tren kukutlarla ve şık çantalarla birleşiyor. Hem rahat hem şehirli bir stil yaratmak için birebir. Ayrıca tek renkli, monokrom kombinler bu tarzda oldukça etkili bir görünüm sunuyor. Spor giyinip şık görünmenin en trend yolu bu. 5. Statement aksesuarlar. Bu sezon aksesuarlar, görünümün yıldızı. Küçük detaylar değil, büyük ve dikkat çekici parçalar moda sahnesinde. Taşlı saç tokaları, renkli çantalar, kalın halka küpeler, kocaman güneş gözlükleri. Sade bir kombini bile tek hamlede stil sahibi gösterecek aksesuarlar bu sezonun olmazsa olmazı. Bonus, vintage thrift stili. Sürdürülebilirlik artık sadece bir tercih değil, aynı zamanda bir moda akımı. Eskiyi yeniden değerlendiren, ikinci el parçaları modern kombinlerle buluşturan bu stil, özgün, yaratıcı ve çevreci. Vintage blazerler, 90'lardan kalma veanler ya da eski çantalara modern dokunuşlar ekleyerek zamansız şıklık yaratabilirsiniz. Sonuç olarak, 2025'in moda trendleri, hem nostaljiyi hem yeniliği, hem doğallığı hem ışıltıyı bir araya getiriyor. Tarzınızı güncellemek ya da küçük dokunuşlarla daha modern görünmek istiyorsanız, bu 5 akım size ilham verecek. Peki sen bu trendlerden hangisini günlük stiline uyarlamak istersin? Yorumlara mutlaka yazmayı unutma. Videoyu beğendiysen, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Yeni stil keşiflerinde görüşmek üzere.